AIDS hastalığının e, bulaşma şekli e, özellikle kan ve kan ürünlerinin kullanılması. Örnek verecek olursak bir ameliyat oluyoruz. Ameliyatla ilgili kan lazım. Bunu kan temin ettiğimiz yer bunun tetkiklerini tam yapmadıysa e, o zaman o kan ürünleri de hastaya verilirse o hastanın AIDS hastalığını kapma ihtimali elbette ki çok yüksek. Yani kan ve kan ürünleri alırken mutlaka AIDS yönünden e, araştırılması gerekir. Onun dışında cinsel temasla, yakın cinsel temasla bulaşabilir. Gene hani bunu da korunma adına özellikle kondom kullanılması burada kritik faktörlerden birisidir. Bunun yanında kişisel eşyaların kullanılması, işte tıraş bıçağı olabilir bu, bir takım iğneler olabilir bu, enjektörler olabilir bu. Bunların hepsi yine AIDS hastalığının bulaşmasına neden olabilir.